Geçen gün Insta'da Limon Tayf'ın ilk halleri ve şu anki hallerini paylaşmışlar. En çok çöken sen olmuşsun. Gözünü seveyim şu NoobStar git tatil yap artık dinlen. İşte bak böyle izleyici de var ya. Ama bir yandan da üzülüyorum yani çöken çöken. Kardeşim çökmedim. Evet çöktüm biraz yoruldum. Yani normal. Ama hani artık sıkıldım herkesin beni görüp görüp abi çok yaşlandın. 3 yıldır 3 yılda bu kadar yaşlanamazsın falan diyenlere şu açıklamayı yapmak istiyorum. Hiçbir şeyim yaşlanmadı. Hala ne gözlerimin yanı ne derler ona çukur çukur oldu ne bir şey oldu. Turp gibiyim. Tek farkım saçlarım çok uzadı. 20 kilo aldım. Ondan sonra totalde. O kadar. Yani ben şu an kilomu verip gerçekten saçlarımı kestirsem hariyetten o eski halleri diye koydukları görüntü benim 2 ay boyunca tatilde olduğum görüntü. Bronzlaşılmış, saçlar sarılaşmış falan. <laughs> Kendimi de kandıramıyorum. Yaşlanıyorsun oğlum. Bir noktadan sonra yaşlanıyorsun. Bu arada doğru. Beni kim arıyorsa aramasın sikerim davalarım amına korum ha. Gene ifşalamışlar telefon numaramı ya. Değiştireceğim bu hafta. Bak son şansın. Üçüncüyü de meşgule attım. Dördüncü de. Dur şu hemen şu numarayı verelim. Avukat kardeşime. Heh. Tamam. Beşinciyi de aradı.
İnşallah her zaman buradayız.
Şimdi diyelim ki hemen bir mesaj. Dava HG diye bir mesaj atalım. İzliyorsun değil mi şu an? Bak şimdi izle. Canlı canlı izle bak. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Geçen gün resmen tacizlediler beni. 5 kişi.
Da.
Bak 5 kişi. Gecenin bir vakti. Yaşları ortalama 13 falan. Kızlı erkekli. Sabaha kadar aradılar. Mesaj yağmurları, WhatsApp yağmurları engelledim ettim. Başka numaralardan da aradılar. Yanlış oldu sanırım diye mesaj attı. Ah. Özür dilerim. Ya yazık lan. Tamam sıkıntı yok. Neyse. Sabaha kadar mesaj attılar ve mesaj şu. Çok önemli aç.
Geçenlerde yanlışlıkla takipten çıkmıştım, elim ayağım titriyordu, hala birinci.
Çok acil aç. Kimsin dedim. Cevap yok. WhatsApp'a ekledim, fotoğrafa baktım. Böyle bir ikon gibi bir şey vardı.
5 yıllık takip gitti neysem nice nice senelere abi m.
Ulan insan korkuyor da amına koyayım. Allah korusun. Aklına o an şey geliyor. Hani evde bir şey oldu anama babama da yanındaki ambulans birim arıyor yani. Milyon tane şey geliyor aklına.
Birinci yılımız kutlu olsun hayatım.
Elim ayağım dolandı. Açtım. İzlerken Elraen misin? Yani Sövemedim. Yani sövmek istemedim. Çocuk olduğu için. Büyük biri olsa harbiden ağır söverdim. Ya dedim, bağırdım da yani. Oğlum dedim bak ayıp denen bir şey var. Küçük çocuk şimdi abi yani de. Çok yani böyle işte millet ne alacak falan diyor ama hayatını çok ciddi tacizleyebiliyorlar. O yüzden böyle direkt dava yapıştırıyorum amına yani yapıştırdığım oluyor da herkes yapıştırmıyor işte. Ama dava deyince bir susuyor herkes. <laughs> Güzel bir şey.
Abi 3 aylık abone aldım, nasıl yenileniyor bu arada iyi yayınlar.
Ama ayıptır yani. Hani bir kez ara. Oluyor bu arada arayanlar. Klaf yukarıda Holmes'te kalıyor. Dedim git bu evden dedim. Yeter dedim ya bir aydır. Sıçamıyorum dedim rahat rahat ya. Aldı valizini gitti. Ha bak bak Greb'in anlattığı da farklı bir olay. Geçen gün video çekeceğiz. Telefonu açam çok acil yazıyor. Sinirlendi açtı Tuğkan abi. Çocuk abi çok seviyorum ama ya pardon dedi. Bu da ayrı bir olay. Yani bir hafta içinde iki hafta içinde bunu böyle defalarca yaşayınca böyle bir ufaktan titreme geliyor. Benim avukatım benden memnun değil. Yani değil yani. Çünkü bıktı herif. Artık şey falan yazıyor. Küçük çocuktur ya boş ver sen nasıl üzülürsün. <laughs>